Yok lan, o kadar da korkunç değil.
Hey sen, yukarı bak.
Canım.
Sen de kimsin?
Ananı.
Benim kim olduğum senin buradan çıkmana yardım etmez.
Aa, aynı Mona Lisa. Ananı.
Ananı Oğlum yürü biz bir cami.
Ay.
Ananı sikeyim, arkaya bak.
Aa, kapı kapandı.
Sırayla sırayla.
Ananı aç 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 aç.
Ananı sikerim.
<laughs> Korktun değil mi?
Güvenlik kamerası kayıtları. Bir baksam iyi olacak.
Aa. Ay, bir şey var orada.
Oğlum güvenlik kamerası kayıtlarında olmak istemiyorum ben. Ananı sikerim, kaç.
<laughs> Kaçılmıyor. Bize mi doğru geliyor bu? Ananı! Bir şey yok. Ananı!
Ananı sikerim.
Korktum. Gördüm. <laughs>
Çıksana arkadaş, beni niye burada tutuyorsun?
Gör burada şey bebek oturuyordu. Bebek oturuyordu burada. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta korku haritası oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Evet, ne yapıyorsun?
Aman.
Lan vurma. Vurma. Şu anda musallat haritasını oynuyoruz.
Bir şey olmaz.
Eğer devamını istiyorsanız video beğenmeyi, kanal... Ananı, o neydi lan? <laughs> Video beğenmeyi ve kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kapı sesi açması da farklı baksana.
Aa,
Neyse hadi gel gidelim. Nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz?
kapıyı kapama oğlum. Hadi gidelim.
Şimdi bu bizim arabamız herhalde. Bak burada tuş var. Basınca bir şey oluyor mu? Yok.
O yukarıda bir şey var. Neyse hadi gel gel, beni deli etme.
Bir şey olmuyor. Tamam, geliyorum. Çok önden gitme lan, beni bekle. Açlığım başladı, dur. Oradan mı gidiyoruz?
Dur dur, bir arabada sanki bir şey gördüm. Ona bir bakmam lazım.
Ne gördün lan? Dur ben de gidiyorum.
Dur bakayım.
Bu arada herhalde bizim bu araba bizim herhalde bozulmuş olabilir. Burada kaldık. 2 kişilik, 4 kişilik araba. Ne var lan burada? Halı. Halı var burada, gel.
Oturabiliyoruz mu diye baktım ama olmuyormuş.
Ha, otura. Bende bir şey var. Delirtme, hadi gidelim artık.
Bu ne?
Gel buraya.
Bak bak ne, bak bak burada bir şey yazıyor.
Her yere bakıyorsun ya. Ne diyor? İleriye gitmek tehlikelidir. Ne yapacağız? O zaman ileriye gideceğiz. <laughs>
Tabii tabii, tam tersini yapmak zorundayız.
Evet, ne diyor?
Sakın girmeyin. Bu köye girmek tehlikeli.
Ne diyor? Kara ne?
Kara Keçi Köyü.
Kara keçi. Kara keçi mi göreceğiz?
Hayatını düşün ve buradan git. Siktir lan. Ben sağdan sen soldan.
Sonunu düşüne. Bir dakika. Ay, ananı. Oy, kapı sesi açması da çok farklı. Korktum lan.
Holy shit.
<laughs> Şey.
Burayı kırarım ha.
Ne diyecektim, unutturdun bana. Neyse, nereden giriyoruz? Oğlum her yerde ev var. Burada kapı var.
Oğlum,
Aa, o fırın var. Oğlum fırın çok güzel. Burada kana sandık var, bir şey yok burada. Ya.
oğlum ben şu an geziyorum, hiçbir şey yok. Demek ki bu oyunda hiçbir şey yok. Bu ne?
Nereden gideceğiz?
O ne lan?
Burada bir yer mi var? Yok. Aha! Lan burada Mona Lisa var. Gelsene.
Analizayı boş ver.
Burada burada burada. Yalnız korkunç bir şey. Çok da korkunç değil ama ortada.
Uf. İmamın evi lan bu. Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Ne gördün? İmam Nafiz. Nafiz mi? Hafız mı? Nafiz mi?
Oğlum bir ses geliyor buradan. Ben buraya bakacağım.
Nereden lan? Dur ben de giriyorum.
Buralardan.
Burada bir şey var bak, gel gel.
Bu ne?
Bakayım.
Su kuyusu. Lan dur girme gerizekalı. <laughs> Su kuyusuna yaklaşma tehlikeli ve yasaktır. Ha.
Ha, bana ne?
Aynen çok tehlikeli. Merdiven de koymuşlar.
Tamam dur. Bu ne?
Tamam gel hafif şey imamın evine girelim gel.
Tamam tamam gel. Dur dur, bu ev kimin?
Hangisi? Bakayım.
Karakeçi Köyü Camisi. Cami böyle mi olur mu?
Cami.
Neyse.
Yani cami yıkılmış bir cami. Hadi gel girelim. Hafiz'in evine.
Neyse gel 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 bir imamın eve bakalım.
İmam. Bu ne lan? Oğlum. Bak bak.
İmam burada savaşmış.
Şeyler düşmüyor.
Of.
Ne var orada?
Kitap var. Kitap kitap.
Aç. Ver bana, ver bana.
Al oku.
Ver bana. Ver lan.
Arka, al.
Mühendisler mi? 15 Nisan 1988. Oha 7 tane 7 sayfa var lan.
Okeydik.
Cumartesiydi. Mühendisler ölçümleri. İnandık ertesi gün birkaç kişi. Oğlum çok fazla. Çok geçeceğim bunları. Otel yapıyoruz gelmiş. Kandırdık. Çıkartacağız üstelik diyor.
Oğlum ben çatı katına çıktım ha. Ananı sikeyim. Burada ölü biri var.
İşte bu konuşacak ne olduklarını burada. Ama onları bizim bırakmamız gider köyde bırakır.
Dayı burada ölü biri var.
İşinde geç. Haydi şimdi işe koyulalım. İşte bunlar mühendisler gelmiş.
Yukarı gel yukarı gel.
Oğlum yukarı nere? Dur. Aa! Bu mühendislerden bir tanesi olabilir mi?
Dur dur mühendise güzel bir armağanım var.
<laughs>
<chuckles>
Aha mühendis kayboldu. Lan yo. Oğlum ne oldu buna?
Tamam neyse.
Hareket etti lan bu. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum biraz eğlendirdim onu. Ayağa kalkmaya çalışıyor şu an.
Oğlum bu yürüdü mü? Bana mı öyle geldi bu?
Sen kafayı yemişsin. Dur biraz daha yapayım belki daha çok yürür.
Neyse hadi gidelim.
Anam.
Mühendis vuruyor sana. Gel hadi gel. <laughs> Korktun değil mi? Gel buradan.
Kaç. Kaç abi.
Nereden gideceğiz?
Allah!
Hafızdan çıktık. Bura nere?
Gel bu eve.
Geliyorum. Oha. Oğlum hiç okumadan girdik ama. Aha, aynı Mona Lisa. Ananı!
Ananı. Oğlum yürü biz bir cami.
Ay.
Ananı sikeyim arkaya bak.
Aa kapı kapandı.
Oğlum biz camiye bakmadık.
Neyse boş ver. <laughs> Bak aynı Mona Lisa dediğim buydu bu arada, göstermek istediğim. Aa burada başka var. Buraya yazmışlar defol.
Bu ne?
Defol demişler lan.
Ne?
Bak orada yazıyor.
Yasak oda. Yasak odaya girelim.
Aha. Oğlum dur lan. Her şeyi aniden atlama dur. Burada bir şey var. Gel gel. <gasps>
Mona Lisa'yı kırdım.
Hani ben bir şey yapmadım, sen elledin. Bak burada kan izi var.
Bu ne?
Kan izi, kan.
Bana ne?
Kan izi var. Oğlum insan, hadi giriyoruz. Bir. Gel gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha. Nereye gidiyor? Burada da kan izi var. Her yerde kan izi var. Tamam.
Tamam gel gel.
Gel önce kan izinin olduğu yere gidelim. 1 2 1.
3, 2, 1.
Dur lan giremedim. Ha girmeyeceksin değil mi? Çakal. Oğlum gir.
Yok lan yok, sırayla sırayla.
Ananı aç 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 aç.
Ananı sikerim.
<laughs> Korktun değil mi? Gel gel içeri gel.
<chuckles>
İçeri gel içeri.
Orospu. O, dur dur tabloyu kırmam lazım.
Dur dur kırardan ağzına sıçarlar. Aha kayboldu. Lan kırdın değil mi?
Nasıl siktim ben?
<laughs> Niye kırdın oğlum?
Oğlum bu ne?
Burada yataklar var.
Uyuyabiliyoruz mu?
Dur lan uyuyacağım ben. Uyuyam.
Ha, kırın bir yatağını da gör aklın başına gelsin ha.
Yok yok yok. Buradan çıkıyoruz.
Ha?
Gel. Gel.
Hadi let's go.
Hadi gel. O ilk yasaklı odaya girelim.
Yası
Aynen.
Bak kamera var.
Hani?
Kamerayı kırmam lazım.
Nerede oğlum?
Buradan geçersem geri gelemeyeceğim diye korkuyorum ama.
Bence gelemezsiniz.
Geri gelebilirim artık.
O nasıl? Oğlum.
Kameranı sikerim ha.
Oğlum niye, nereye gidiyorsun? Dur bekle beni.
Oğlum meşaleymiş bu. Neyse tamam.
Nasıl? Aklına sıçayım. Gel. Yasaklı odaya giriyoruz. İkimiz birlikte bak. Girdim. Bir şey yok burada.
Evet.
Oğlum yasak.
Devlet Üyeler Komitesi'nin <laughs> almış olduğu aklın varsa git git.
<laughs> Ne diyor? Aklın.
Yok aklım, o yüzden geldim amına koyayım.
Benim beynimiz yok abi, biz gidiyoruz.
Gel burada bir tane daha yer var. Girelim mi?
Girelim. Her kapının olduğu yere girelim. Hadi gir. Çıkamazsak. Oo bu ne lan? Bunu açarsak ne olur? Açık. Neye açık? Bir şey açtık. Bence bir şey açtık. Oğlum çok oynama, bir ayarları bozacaksın.
Neyse gel bakalım.
Bir şey açtık. Ne açtık? Oradan kapı bir yer açtık gibime geliyor.
Hiçbir fikrim yok. Gel gel buradan.
Aa yo bura açık mıydı lan? Açık herhalde.
Oğlum burası çok korkunç bir yere gidiyor galiba.
Hani? O fotoğraf aynı.
Soldaki tablo. Orospu evladı var burada.
Ay. Aynen abi ay. Alma oğlum. Vurma. Yardım et diyor.
Oğlum.
Aa yardım et diyor.
Hani kim nerede?
Aa burada.
Tamam gel el birliğiyle kıralım bu kapıyı.
Yok oğlum ne kırması? Tuş bulacağız gel.
Tamam.
Oo nereye gidiyor oğlum? Aa burada iki seçenek var. Hangi? Lan insan bir yavaş buradan çıkış exit.
Bak çıkış. Yani bizim gibi adamlar için buraya gitmemiz lazım.
Hayır çıkış değil. Emin misin?
Ya buna ne biçim kapı var burada?
Oğlum oha bura ne? Labirent lan burası.
Oğlum boş ver. Burası bir sike.
<laughs> Bence de çıkışı boş ver. Gel gel şuradan gidelim gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yalnız burada önümüze bir anda bir şey çık. Burada da burası ne?
Allah'ım.
Dur bakayım ne gözüküyor. Aa açıldı lan. Nasıl açtın?
Aa. Ben bilmiyorum.
Ananı. Aa orada bir şey gördüm.
Ananı sikerim. Geri kaç, geri kaç.
Oğlum bu nasıl açılıyor? Ana bunu açabiliyor muyuz?
Tamam neyse gel gel. Tamam gel gel.
Ne? Burası bunlar ne?
Oğlum o neydi amına koyayım?
Ben orada bir şey geçen bir şey gördüm ha.
Ben de bebek gördüm. Bebek gel buraya. Canın yanmayacak.
Uçan bebek miydi lan o?
Nasıl uçsun amına koyayım bebek.
<laughs> Ay burada bilgisayar var.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol. Bilgisayar var.
Burası.
Oyun oynarız. Oyun oynarız.
Aynen hadi gel. Gel. Ah, ananı. Burası çok karanlık.
Burası çok karanlık.
Işık nerede? Aa, gel. Oo açık lan bilgisayar.
Ben
Ana ne var? Ananı.
ışığı <laughs> yaktım.
Oğlum, aha burada biri var. Kafa var.
Hani.
Aa bizim kafamız. Yo bizim kafamız değil.
Oh, orospi.
Mühendislerin kafası olabilir mi?
Ne bileyim ben. Gel gel bilgisayar oynayalım.
Burada hani oynayak hadi. Ne var? Minecraft var mı? Benim YouTube kanalımdaki Aa dur.
Oynayamıyorum ki. Oğlum bu ne lan?
Bilmiyorum. Ters dönmüş şey. Sandalye var burada.
Neyse yürü gidelim.
<clears throat> Hadi. Ne var?
Bir şey açtım, kapat.
Işık o ışık. Gel.
Tamam oradan gidelim. Hadi gel. Göremiyorum oğlum senin yüzünden. Çık önümden. Mühendislerin kafalarını gene koymuşlar buraya. Arkada da var.
Açılıyor mu? Açılmıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Aa sandık var.
Yukarıda. Aç bakayım.
Şalter var. 5 diyor. Acaba 5.
Bak burada. Oo gel gel, burada numaralı şalterler var. Bilmece odasına geldik ha.
Harbi mi? Aa 5 elimde.
Yep.
5 elimde. O zaman aa burası. Koydum.
Güvenlik odasını buldum.
Dur dur 5'i koydum ben. Bu yoktu. Aa açtık. Aç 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 hepsini aç hepsini.
Bir tane daha eksik.
6'yı bulmamız lazım. Gel o zaman yukarıdan. Buraya getirdiyse
Gel güvenlik odasına bak. Burada güvenlik odası var.
tamam oraya. Burada güvenlik odası. Bu ne? 3 diyor.
Hangisine gidelim?
Bir dakika 6 lazım. 3 değil. Bir dakika buradan bir şey yok. Bu arada acıktık ya. Çok yavaş yürüyoruz.
Tam güvenlik odasına girelim.
Tamam girelim. Bence güvenlik odasında olabilir anahtar. Açsana oğlum. Ha. Ne var burada? Aa yok bu şalter var. Bu ne? Dur lan açsana oğlum şalteri ha. Bilgisayar açılacak. Açıldı.
Bunlar güvenlik kamerası kayıtları. Bir baksam iyi olacak.
Aa. Ay bir şey var orada.
Oğlum güvenlik kamerası kayıtlarında olmak istemiyorum ben. Ay sikerim kaç.
<laughs> Kaçılmıyor. Bize mi doğru geliyor bu? Ana!
Beni delirtmeye çalışıyorlar ama yapamayacaklar.
Altıma sıçtım.
Bugün burası hakkındaki gizemi açığa çıkaracağım.
Ne oldu? Ses çıkmadı senden. <laughs>
Yok bir şey.
Bir altına sıçtın gibi.
Hadi hadi yürüyelim. Ne bileyim amına üstüme atladı.
<laughs> Gidelim. Bana mesela onu oğlum o kadar beklemiyordum o kadar. Elimi kayboldu.
Gel buradan gel. Gel gel buradan. Ben kapadım burada.
Geliyorum.
Of orospu karı var burada gene.
Aa Allah. Oğlum bunlara koyma.
<clears throat> Yalasana bebeğim yala.
Aa burada anahtar. Oğlum benim elim gitti.
Yala bebeğim.
Elim. Ha.
Oğlum bak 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 bak. Uf uf bebeğimsin ha.
Bu açılmıyor. Bu da yok. Bunda yok. Bence bunlar. Aha buldum. 6'yı buldum. Gel gel 6'yı buldum elimde.
Hadi let's go. Let's go.
Benim elim mi gitti? Ben görünmez oldum lan. Sen neredesin?
Bilmiyorum. 3'e de girelim mi?
Oğlum sen neredesin?
Ben çıktım.
Yavaşlık var. Sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
Ben niye kendimi göremiyorum? Görünmez oldum.
Buna mı girelim? Buna bakalım mı?
Gel oğlum gel, 6.yı buldum gel. Gel gel son şey şalteri buldum. Hazır mısın? Aha. Açtım. Ne oldu?
Neye açtın ki? Ben anlamadım.
6.yı açtım oğlum.
Bizi sikecekler burada.
Evet bir sesler oluyor. Bir dakika yaklaşıyor. Dur dur. Lan arkama geç. Önüme geç.
Ne yaklaşıyor anlamadım amına koyayım.
<laughs> Oğlum sesi duymuyor musun?
Ses duyuyor musun?
Duyuyorum. Aşağı ve yukarı bakıyorum şu an bir şey gelirse diye.
Tamam gel gidelim.
Kaç amına koyayım kaç.
Kaç.
Üçe gir.
3'e mi? Hadi 3'e girelim. Kaç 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 kaç.
Anasını sikerim böyle oyunun.
Burası ananı. Kaç kaç, saklan saklan. Ne oluyor? <laughs> Korkudan sıçacağız saklan.
Saklan saklan.
Buraya doğru gelmesin oğlum.
Oğlum. Sen öne çık.
Ben sıçarım oğlum altı. Ben niye gidiyorum? Niye bu?
Siksinler.
Ben niye gidiyorum? Gel lan hadi erkeğiz oğlum biz. Animize o kamerada gördüğümüz kişi gelmesin.
Yok amanım o da gelemez.
Emin misin?
Ne oldu?
Lan beni burada bırak.
Oğlum hiç bu olmadı ya. Neyse ben aşağı gidiyorum.
Şu bire gir. Hadi gidelim aşağı. Bir şey yok madem. Bir şey diyeceğim.
Aa, bu kapı açıldı. Tamam hadi.
Aa kapı açtık. Tamam önden abiler.
Hello guys.
Bir şey yok burada.
Abi.
Sandık odası var burada.
Allah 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 Allah.
Ananı. Ah!
Ananı sikerim.
Ne oldu lan? Ya bir şey.
Şey geçti ama neyse. Oğlum ne ayaksınız lan siz ha?
Harbi ya. Aa şey buldum, düğme buldum. Bu ne lan?
Al. O düğmeyi bir yere koyacak. Geri dön.
Bu ne oğlum? Burada bir şey var. Ha bozuk.
Gel gel düğmeyi. Ya siktir, düğmeyi bir yere koyacak.
Bozuk. Bozuk şeyler var. Neyse. Aa şey yukarıda bir tane şey vardı acaba. Bir oda vardı. Var mıydı? Vardı sanırım.
Hacı kan izleri geldi. Neyse.
Kan izleri zaten şeyi vardı. Güvenlik kamerası izledik ya.
Gel düğme koydum. Buradan bir geriye bakalım.
Aa doğru.
Belki yaratık gelir.
Buraya koyamıyorum. Al sen koysana.
Duvara koy.
Ben koyamadım. Bence buranın değil bu.
Yok. Koyamıyorum.
Burası sona gidiyor herhalde, baksana. Gel başka arkada daha bir sürü oda var şurada. Oraya gidelim. Ben koşturamıyorum, ben yoruldum. Yavaşlık var elimde.
Bu odalara mı?
Koysana birine.
Koyamıyorum.
Şuraya koy o zaman. Biz buradan geldik sanki. Biz buradan gelmedik mi?
Koyamıyorum.
Aa, açılıyor zaten otomatik.
Tamam çıkalım.
Çıkalım o zaman madem.
Gel exit'e doğru bir gidelim.
Ha doğru. Orada bir sürü ana şey vardı. Kapı vardı. Oğlum yavaş yürü, ben gidiyorum.
Tamam tamam.
Emek varsa attı o zaman. Ben ölüyorum.
Yok yok. Ben nereden bulayım sana?
Ne bileyim ben. Belki bunu o kadar hızlı yürüyorsun ki. Hangisini açak? Burada bir şey yok. Önden bastırıp gidiyorsun. Dur kork. Aa. Girsene bunun içine.
Tamam.
Bir şey yok. <laughs> Çık buradan.
Amına koyayım.
Bir dakika, bunun arkasında herhangi bir şey var mı? Oda bir şey yok. Ananı!
Ananı sikerim.
Korktum. Gördüm. <laughs>
Çıksana arkadaş. Beni niye burada tutuyorsun?
Gör burada şey bebek oturuyordu. Bebek oturuyordu burada.
Ben dedim bana geldi. Ya ha, gel gel buraya koyacak.
Aa doğru doğru, yardım et. Aç bakayım, koy. Üste koy.
Koyulmuyor.
Ver bana. Bana ver. Bana ver bana. Nereye attın lan?
Ya bu ne saçmalıktır lan. Kıralım, ben dedim sana kırmamız lazım.
Ben ananı bana niye vuruyor?
Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Sen yapman lazım galiba.
Ben de bir şey yapamıyorum. Niye?
Sen az önce vurabiliyordun. Ben vuramıyorum şu an bir şeyler.
Ben vuramıyorum.
Seni bir yere sikmişler. Senin haberin yok.
Yardım et. Tabela neyse gidelim buradan ya.
Ben bir yere bakıyorum. Buraya koymaya çalış. Bak burada tek kapı var.
Ha o bakayım deneyeyim. Koyamıyorum ya. Burada bir şey yok zaten.
Allah. Belası.
Şurada açık. Açık ne açık? Kapalı tutalım. Nereye gittin lan?
Yukarıdan tamam.
Yasak oda. Buna girelim. Tekrardan. Şalter koyabiliyor sanırım sadece.
Düğmeyi ne bokuma verdiler.
Ne bileyim ben. Şalter koyabiliyor sanırım. Çünkü şalter koyabiliyordum. Bunu koyamıyorum.
Neyse ben oturayım burada biraz.
Bekle gel. Oğlum gel gel gel.
Game moda game.
Orada şey var. Gel, aklım bir şey buldu aklıma.
Şalteri kıralım.
Evet onu alacağım. Ay pardon.
Aferin aferin.
Ben koşturamıyorum. O sol en son koyacağımızı alsana.
Oo shit man, gel gel bak ne buldum.
Ne buldun? Aa! Açık olan bu muydu?
Gizli bir oda.
Oğlum havada uçuyorsun lan. Ananı görmüyorum ben.
Ananı sikerim.
Gör.
Oğlum hiçbir bok göremiyorum ben.
Ben de ananı.
Neyse görmedim.
Ben de görmedim. Ama kafasını kesip akıtmış buraya. Aa burada yol var gel. Yo. Burada bir şey yok. Gel gidelim buradan. Gel gel gel.
Yiyeyim bunu, yiyemiyor mu? Aa bak buraya eşya koyabiliyorum.
Yemiyorsun. Hani lan nereye? Hadi gel oğlum boş ver buraya gel.
Dur bunun içine gireyim.
Bu kadarcık mıydı oğlum? Şimdi koyabilir miyiz acaba bir şey? Kıramıyoruz da ya.
Bak kapandı şu an.
Aç burayı.
Açıldı.
Ha demek ki lan. Tamam.
Ne diyordun?
Şu an kırabilir miyiz? Kıramıyorum. Buraya bakalım. Gelsene. Neyse bu
Belki burada görmediğimiz bir şey vardır.
olabilir mi? Buraya bakalım. Yok bence.
Oğlum ben... Bak bu aşağıdaki merdivenlerden belki biri.
Evet arkadaşlar elimize bir tane şalter aldık. Bulamadık çünkü koyamıyoruz. Ne kırabiliyoruz ne koyabiliyoruz. Dur bakalım o yardım et odasına gideceğiz şimdi. Gel gidelim.
Oyun bozuk arkadaşlar, biz ne yapalım?
Açtım.
Yardım et dedin oğlum, bir şey yok burada.
Abi bize yardım et. Bunu kırabiliyoruz mu?
<laughs> Hayır.
Ha, kıramıyoruz.
Ama ekstradan bir tane daha aldım. Toplamda iki tane aldım. Gel.
Ha, tamam hadi yürü.
Ne olur ne olmaz diye.
Kapan lan, yardım yok sana.
<laughs> Sana yardım yok. Gel, nereden çıkış vardı? Yukarıdan mıydı?
Orada bir şey yok, orada bir şey yok. Aynen aynen aynen.
Tamam. Yalnız iki tane var elimizde, ona göre ha.
Şu an elinde iki tane mi var?
Bize ya yok, bir tane var, iki tane vardı. Birini harcadık işte. Şu en sondakine gidelim.
Bak şu an en sondaki veya buradaki kapıları deneyebiliriz.
Şimdi bir tane şansım. Bir dakika şu. Aha koydu lan.
O ne?
Oğlum koydu. Burada bir şey yok ki.
Oğlum düğme buraya mıydı?
Lan aç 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 aç. Kaç. Neyse koyduk artık. Son bir şansımız var. Hangisini? Zaten bunların ikisi açık. Gel. Su son olarak kaldı zaten. Bir şey kalmadı.
Demek ki koyabiliyorduk.
Ama zaman geçmesi lazımmış. Basmak ister misin?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah. Bence son. Ananı. Göremiyorum, önümden çık.
Korkmuyorum.
Ben de korkmuyorum. Harbiden ne oldu? Buraya kırsak?
Belki gizli bir yol. Oh shit man.
Ana ben niye kırabiliyorum? <laughs> Ben oyu kırabiliyorum neyse.
Bu belki gizli bir yol vardır.
He olabilir ha. Bence bir şey yok.
Bu tahtalar sağlam değil.
Ah lan lan. Gel gel aşağı atlayacağız bence.
Ananız.
Bu tahtalar sağlam değil.
Doğru söylemiş adam.
Ben ananı.
Ne oldu?
Otomatik açıldı altımız. Bence var ya burada bir sıçtık.
<laughs> Yok lan, o kadar da korkunç değil.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Ehe evet. Üst kata çık.
Üst kata çıkılıyor.
O nasıl üst kata çık?
Oğlum bu nasıl bir asansör amına koyayım?
Ne oldu lan?
Asansör bozuldu.
Ben göremiyorum. Işık yanıp sönüyor. Aa burada. Alta mı üstte mi?
Let's go.
Oğlum önümdesin, göremiyorum çok. Nereye gidiyoruz? O. Dur lan beni de bekle.
Holy shit man.
Oy. Ne yapacağız? Oğlum bir sürü oda var ya. 224. Ne var?
Boş.
Tamam. Orada ne var? Bura biraz tehlikeli gibi burası.
Önden buyurunuz.
Allah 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 Allah.
Allah.
Hiçbir şey yok oğlum burada.
Hop hop.
Hop hadi.
Sandık var.
Hani aha.
Kitap var, al oku.
Aldım. Garip bir dakika dur lan. Okuyacağım. Dur şu an çıkayım da. Lan aç kapıyı.
<laughs>
Dur dur bekle oğlum bekle, şey okuyacağım. Garip bir yer geldim. Ne olduğunu hakkında bir fikrim yok ama sadece şunu diyeceğim. Gidin buradan, aklınız varsa gelmeyin, mümkünse kendinizi öldürün ama yine de buradan kalmayın. Çünkü o şeyler büyük bir ıstırapla sürükleyecek. Yani bizi sikecekmiş.
Sen sol, ben sağ.
Tamam.
Ben de sol.
İki tane şey buldum. Tarihin önemsizi.
Ya.
Artık tarihin bir önemi yok. Yazsam ne olacak? Geç bunu. Dördüncü gün. Bugün burada dördüncü günüm. Hala alışamadım ama buradan çıkış da olmadan. Oğlum bu ne sesler ne böyle?
Biraz
Al bunu. Al oku.
ver bakayım. Zaten kısa kısa okuyorum. Kafayı yemek üzereyim artık diyor.
Bak ne buldum.
Ha ne buldun? Aa at at at. Açım lan at. Kaç tane var? Bir tane mi var? Bekle bekle. Kaptırdın gidiyorum bekle. Defol diyor.
Burada da kitap var.
Defol diyor. Oğlum ne kadar çok kitap var.
Oğlum bu sesler ne amına koyayım.
<laughs> 217. Buradaki günlerim saymıyorum bile. Oğlum biz delirdik herhalde. Defol diyor burada. Ananı. O ne lan? Işıklar yanıp yanıp sönüyor.
Burada da kitap var.
Hay ağzına kitap üstüne kitap. Allah.
Ananı sikerim.
<laughs> Sefer ses 232 mi?
Lan hayırdır lan. Hayırdır lan.
Şefer ses 232. Ne var orada? Dur bakacağım.
Hiçbir şey yok.
Hayırdır lan diyor. 232 diyor. Sefer ses diyor. Ne demek onu anlamadım. Gel buradan gidelim.
Oğlum ben biraz daha böyle giderse sesi kısacağım amına koyayım.
Oo, gel gel. Açıyorum. Bastırdım. Allah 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 Allah. Bu ne? Çöp kutusu var burada.
Tuvalet var.
Tuvalet. Sen mi yaptın lan o sesi yoksa oyun mu yaptı?
Ağzımdan çıkardım amına koyayım.
Ne bileyim oyun yaptı sanırım. Burada etrafı kan var. Gidelim buradan. Aç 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 aç.
Aç.
Ay ağzına. Ah. Lan çıkamıyorum.
Allah belanı verecek.
<laughs> Burada da yollar. Bir şey.
Gel gel burada yol var. Gel buradakine gidelim.
Dur dur burada bir şey var. Ay bu alt kata iniyor.
Gel buna üst kattakine.
Tamam. Biz buradan gelmedik mi zaten?
Yo.
Biz nereden geldik?
Bu taraftan.
Hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum bile. Kafayı yedim. Her tarafta oda var artık. Gel çıkmasın. Burada sıçmık bir şey var bence. İkimiz aynı anda giremiyoruz herhalde. Bassak ne olur?
Lever.
Açık zaten bu oğlum. Oğlum bu oyun var lan içinde. Neyse.
GTA 5 var mı?
Ne bileyim kaldırmıyor herhalde. Neyse gidelim. Bir ses duydun mu?
Ben şeye vurdum. Yani müzik oynatıcı vardı ona vurdum.
Ananı o ne?
Sen kapadın amına koyayım, ben açtım.
Ne bileyim ben artık her şeyden. Oğlum bir şey yok.
Açıl lan.
Bir şey yok ki oğlum buralarda. Boş boş odalar. Gidelim gel.
Sağa git.
Buradan. Yok buradan.
Gel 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 gel.
Geliyorum. Ananı!
Ananı sikerim.
Ne oldu? Lan ikimiz aynı anda geçemedik ya.
Beni buraya kapadı amına koyduğumun oyunu.
Ne gördün?
Lan bir şey bağırdı sadece, bir şey görmedim.
Ben de korktum.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Oğlum otomatik kapandı ya. Önden git.
Oğlum bak. Jump scare herhangi bir şey yok. Sadece yüksek miktarda ses verir. Tabii tabii sıçarım altıma amına koyayım.
<laughs> Oğlum çok bağırıyor ya. Ne var orada? Önüne.
Ananı sikeyim bu ne ya?
<laughs> O iki tane koymuş bir de.
Kitap var.
Bizim için iki tane.
Yarrağımı yala.
Laboratuvar diyor. Bugün burada bir laboratuvar benzeri bir yer buldum.
Oğlum Google açık burada.
Hani?
Ne aramış? Porno starlar, porno <laughs> ne bileyim.
Hani lan <laughs> bunda ne var?
Bu ne? Bu kapalı, bu bozuk.
Bozmuşlar onu. Yukarıda bir yer var ha.
Yok gidilmiyor ki.
Neyse. Buradan da gidelim. Aa, bu tuş mu var? Tuşlar var oğlum burada.
Neyse yürü çıkalım ya.
Kapının düğmesi bu olsa gerek.
What the fuck?
Düğmelere bas oğlum. Öyle boş geçme. Bir şeyler çıkıyor çünkü. Tamam yeter. Çok bozdun her yeri.
Kapının düğmesi var.
Bu ne? Burada bir kapı var ama bu boş bir yer.
İşte kapının düğmesi var. Ona basacak. Burada bu açılacak. Sen burada dur, ben kapıya vurayım. Belki açılır.
Aç bakalım. O hayır, şurada şu diğeri.
Tamam.
Yok açılmadı.
Neyse siktir.
Bir şey diyeceğim bak, benim şuydu lan. Benim de dediğim şu. Şu. Şundan biriydi.
Açılmıyor.
Neyse kapının düğmesi bu olmuş. Neyse ya gidelim, burada bir bok yok.
Erdoğan alt kat.
O dediğim yere gidelim. Bak o burada da kapılar var ama. Bunlar hiçbiri yok. Bunlar karanlık. Bunlar boş.
Gel alt kata.
Aynen.
Arkadaş önden gitmenin zararları işte.
Çok önden gidiyorsun. Yetişemiyorum. Arka kapıda kaldım. Orada kaldım. Defol diyor. Bence var ya buradan. Yo yo biz buradan geldik doğru.
Yok lan biz oradan geldik.
Kafam karıştı iyice. Lan. Ani ani hareketler yapma. Sıçarım abi.
Oğlum çok koşma, çok koşma.
Aa. Allah. Önden buyurun beyefendi.
Önden buyurduk da ne oldu amına koyayım.
Orada bir şey olacak kesin ama.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Oğlum bey canım.
Hey sen, yukarı bak.
Sen de kimsin?
Ananı.
Benim kim olduğum senin buradan çıkmana yardım etmez.
Benden ne istiyorsunuz?
Sadece buraya gelmemeni istiyorduk. Ama artık çok geç. Bunun bedelini canınla ödeyeceksin.
Hayır, öldürecek bizi.
Sizden korkacağımı mı sandınız?
Kork ya da korkma. Burada geberip gideceksin.
Nereye gidiyorsun?
Aha.
Bizi nereden buldun amına koyayım?
Ne bileyim elime attı. Seni mi öldüreceğim acaba?
Yo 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 yo.
<laughs> Burada çıkış.
Bak vurma ha. İki kalbim var, ölürüm. Bende de varmış kılıç.
Tamam. Vallahi. <laughs> Benim de işte 4.
Vurayım mı lan? Bak iki kalbim kaldı.
Yok yok.
Sıçtın ağzıma amına koyayım, aşağı attı.
Aha. Ne oldu lan?
Sıçtım. Amına hiçbir şey yok.
Aa, kafamıza şey düşüyor.
Kan.
<laughs> Öldürdü bizi. Hayalet olduk. Hapsoldum. Bizi hapsetti. Ruhumuzu hapsetti.
Başka bir görüşmek üzere.
Ne diyor? Musallat haritadan emeği geçen herkes. Aa evet bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle korku mapleri haritası istiyorsanız video beğenmeyi, kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir şey söylemek istiyor musun lan? Bir şey söylemek istiyor musun?
Arkadaşlar devamı yokmuş ya, üzüldüm, olmaz böyle iş.
<laughs>